Ne var Tunç?
Cüneyt, şirket soyulmuş. Sidem'den gelen paralar gitmiş.
Ne? Kim böyle bir şey yapar ki?
Selim. Ama buldum şerefsizi.
Nerede? Yalnız mı?
Ya ne bileyim yanında kim var?
Bana adresini ver.
Tamam, ben sana mesaj atayım, orada buluşuruz.
Feride'yi mi boğmuşlar?
Kemal. Gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Tunç'tan telefon alan paltır küldür gidiyor.
Ay Yıldız, kötü şeyler oluyor galiba.
Bir bilsem.
Yok yok, ben böyle duramayacağım. Gel hadi biz de gidelim.
Cüneyt yolda. Eve varmak üzere. Ne yapacağını biliyorsun.
Anlaşıldı.
Bana bak, paranı eksiksiz almak istiyorsan bir yanlış yapma.
Ne oldu? Bir haber mi var?
Şefiyle konuştum. Bir adres var. Selim'i bulduk.
İyi.
Abi ne yapıyorsun ya? Kaza yapacağız, sakin ol. Abi tek sağ ben kullanayım.
Abi.
Ya Feride içerideyse?
Ya abi sen kondurabiliyor musun Feride'ye böyle bir şeyi?
Peki oğlum bu mesaj ne? Ardından bu soygun. Ya Kemal çıldıracağım, delireceğim.
Abi bırak önce ben gireyim.
Birlikte gireceğiz.
Abi ne gerek var şimdi buna?
Kemal sen karışma.
Oyalıyorum birazcık. İlk Cüneyt girecek eve. İlk o görecek sevgilisini.
Galiba başarıyoruz.
Şüphem vardı.
Fırsatını bulduğunda haber ver bana.
Zevkle.
Nerede bu Tunç?
Ne bileyim, siz inin ben geliyorum dedi. Vakit kaybediyoruz, polise haber vermeliydik.
Feride! Feride! Uyan kızım, başın belaya sokacaksın. Feride! Ulan hani dozu ayarlamıştınız? Uyanmıyor kız be!
Cüneyt.
Burası. Aç kapıyı! Aç lan kapıyı!
Feride, uyan Feride!
Ne oluyor?
Açsana lan şerefsiz!
Aferin kız.
Aç lan kapıyı! Ulan açsana lan! Aç lan kapıyı! Oradasın biliyorum.
Ne oluyor lan?
Aç lan!
Açsana lan şerefsiz!
Çekil abi, kapıyı kıracağım.
Bak sana son kez söylüyorum. Aç lan kapıyı!
Defolun lan buradan!
Abi koy onu yerine.
Kemal geri çekil!
Silah sesi. Eyvahlar olsun. Ay, çok kötü şeyler oluyor.
Anne babamı arasaydık.
Ne oluyor lan?
Nerede ulan Feride?
Ha?
Feride meride yok.
Nerede lan Feride? Konuş lan. Konuş yoksa öldürürüm lan. Gitme lan oraya.
Feride?
Abi girme içeri.
Ne oldu, ne var orada?
Abi gidelim.
Feride içeride değil mi?
Abi yalvarırım. Gidelim.
Cüneyt.
Abi hadi gidelim.
Bize bunu nasıl yaptın Feride? Nasıl?
Yeter be! Çıkın gidin evimizden!
Sus lan!
Gördün işte. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin olacak sandın değil mi? Ama o hep benimdi.
Öldüreceğim lan seni. Ulan öldüreceğim.
Öldüreceğim lan seni! Ulan öldüreceğim lan seni! Ulan öldüreceğim lan seni! Ulan! Bırak Kemal! Öldüreceğim lan seni!
Cüneyt! Aman Allah'ım. Yapma Cüneyt.
Abi yeter.
Cüneyt, gördün göreceğini. Yürü gidiyoruz. Yazıklar olsun ya. Şunun için mi üzüleceksin? Yürü dedim.
Çıkın gidin evimizden.
Allah belanızı versin.
Kemal, sen abini al eve gidin. Ben de para buralarda mı bir bakayım.
Ne parası ya?
Kasayı da patlatmış.
Bırak Kemal!
Bana anlatacak. Bana bunu neden yaptığını anlatacak.
Abi kendinde değil. Hadi gidelim.
Parayı buldum. Dayı, siz eve geçin. Ben de şu iti polise teslim edeyim. Hadi çocuklar çıkın siz de. Gel buraya şerefsiz.
Korkma aşkım, geri geleceğim.
Yürü lan. Allah'ın cezası. Yürü. Aşağılık pislik.